Şimdi hemen diğer malzemelerimi doğrayacağım. Süzgece koyup suyunu süzdürmüş olduğum patlıcanlarımı bir de böyle havlu kağıdının içerisine alarak kurutuyorum. Kızgın yağın içerisine patlıcanlarımı bırakıyorum. Hafif pembeleştikten sonra bir süzgecini üzerine alıyorum. Ocağın üzerine almış olduğum tavamın içerisine üç dört kaşık zeytinyağı veya sıvı yağ ilave ediyorum. üç yüz gram kıymamı ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırarak kavuruyorum. Görmüş olduğumuz gibi kıymalarımız kavruldu. Bunun üzerine doğramış olduğumuz bir soğanı, üç baş sarımsağı ilave ediyorum ve bunları da birlikte kavuruyorum. Soğanlarım da kavruldu. Şimdi biberlerimi ekliyorum. Biberlerimiz de biraz kavrulduktan sonra domatesleri ilave ediyorum. Doğramış olduğum maydanozu ilave ediyorum. Baharatlarımızdan pul biber, toz biber, karabiberi ilave ediyorum. Kızartmış olduğum patlıcanları bu şekilde borcamın içerisine